Merhaba sevgili günlük takipçileri. Bu bölümde Karaköy iç mekandayız. Yüce Komiser kesimi yapacağız. Ee, kesmeye başlamadan önce hem kesimi anlatalım hem de video günlüğümüzün bu bölümünün e, sırf böyle ne yaptığımı göstermek için değil, biraz da kem-, e, komiser kesimine öğretici olmasını istiyorum. Ee, öncelikle çekmeyi şifacı yapacak. Şu ileriye, şu burada çağrı salıp çağrıya çember artı C K atıp komisere yönlendirecek. Biz de iki tane büyücü buradan bombacıyı kaçıracağız. Bir tane büyücü de burada şifacıya kutup açacak ölmemesi için. Ee, büyüler gitti, ben kutuba geçeceğim. Şöyle şifacının geçmesini bekliyorum. Bizim şifacı A F K galiba, evet geçti oraya. Şimdi gördüğünüz gibi çağrıyı saldı, çağrıya C K attı, çember attı. Çağrıyı yönlendirdiğinde kutup açacağım ben. Minimap'ten çağrıyı takip ediyorum. Bu şekilde şimdi bombacıları diğer büyücüler kaçırıyor gördüğünüz gibi. Lazo ile diğeri bombacıları, bu şifacı nasıl bir hiddet vermişse vurmasına rağmen şey yaptı. Oyun sesleri açık, birazcık o oyun şeyini yaşayalım diye. Arkadaşlar komiserde hiddet olayı var dememle beraber öldüm. Mesela arkadaşın vurduğu kritiğin üstüne kritik vurduğum için. Ben sürekli meditasyon açıyorum bildiğiniz üzere tılsımdan dolayı. Şimdi biri konsladığında rahatça abanabileceğimi düşünüyorum ama hasar yüksek olduğundan bana sürekli dönebiliyor. O yüzden bana sapmasını bekliyorum. Bana saptığında konsluyorum. Şimdi bunda bir önceki bölümde Çembertaş'ta gördüğünüz gibi acıma ve hiddet muhabbeti var. İşte İstanbul Kıyamet Vakti oyuncularının çoğu bu hiddet olayını tam olarak anlayamadığından dolayı bunu yönlendiremiyor. Bizim şifacı A F K ama çok az canı şey. Oturuyor herhalde işte. Komiser on dört saniyede bir hiddet sıfırlar. Şimdi iki grup olduğumuz için sapmanın sürelerinin pek şeyi yok. Ee, önemi yok aslında. Çünkü rastgele sapıyor. Ama tek grup olsaydı şu anda herhangi bir, e, seriye bağlı şekilde sapmıyorlar. Tesla geldikçe kuruyorum arkadaşlar. Normalde bunların icabına bakıyorum dediğinde komiser hiddet sıfırlıyor. Ben şöyle boş P M atayım, bana sapsın. Vurmaya korkuyorum, hasar çok yüksek. O yüzden biri konsladığı zaman bakın Mesela hiddeti yeni sıfırladı. Şu anda vursam kesin bana dönecek. O yüzden sürekli Tesla salıyorum ki e, herhangi bir hiddet olmadığı zaman e, şeye dönmesin. Bana dönmesin. İki kere vurdum. İkisinde kritik gelmediği için direkt konsa kalktım. Normalde bir tane kritik geldi mi konsa kalkabiliriz ama birinci gelmez. İkinciyi deneriz. İkinci geldi mi kalkarız. İkinci de gelmezse artık yapacak bir şey yok. Bu bunların icabına bakıyorum o yaklaşık on dört saniyede bir söylüyor. Normalde iki tank tam o an denk getirerek saparsa sürekli sapmış oluyorlar ve yani hiçbir diğer büyücüye döndürmeden kesilebiliyor. Ancak onun için tankların hem şeyleri iyi takip etmesi gerekiyor. Konsun kimde olduğunu iyi takip etmesi gerekiyor. Ee, hem de yani saniye bile kaçırmaması gerekiyor. Yani sapmaya sürekli abanması gerekiyor. Öyle olursa ancak olur. Kons var diye rahatça vuruyorum. Ama dönebilir yine. Çünkü sapma zamanını ayarlı değil. Mesela şimdi hiddet sıfırlayacak. Bakın. Heh, tam bu saniyede sapması gerekiyordu. Bak bir saniye falan geç saptı ama aslında doğru saptı. Yani bir saniye daha erken sapması gerekiyordu. Yani bana sapan arkadaş bir sonraki sapması geldiğinde tuşa abanırsa eğer tam bunların icabına bakıyorum dediğinde sapar. Bak diğer tanklar yanlış yaptı mesela. Şu anda sapmadı. Neden? Çünkü süresi var. Önceki elden sapmayı yanlış saptığı için süresi oldu. Aslında bir el boş geçmesi gerekiyordu. Bak mesela şu anda adam yine doğru saptı bakın. O arkadaş iyi oynuyor. Az önce sapan. Hem aynı anda saptı hem büyücülerin konslarını takip etti. Konsu olan büyücüye saptı. Şimdi bana başka bir tank saptı. Konsum yok çünkü. Önceki o bilen tank diğer adama saptı. İki grup, gruptaki hasarlar da çok iyi olunca gördüğünüz gibi acayip iniyor canı. Çok kısa bir sürede kesim yapılabiliyor. Yani komiseri de kesmiş oldum video günlükte bir bölüm olsa bile. Yani her şeye bir tane bir bölüm şey atmayı planlıyorum. Bakın birinci kritik gelmedi, ikinciyi vuruyorum. İkinci kritik geldi, konsa kalkıyorum. İkinci kritik gelse de gelmese de konsa kalkmam gerekiyor. Yetenek kullanamaz durumdaysınız dedi. Onun sebebi de şu. E, sersemletme, yani şu kafamın üstünde çıkan ifadeyi bana attığında kons açarsam e, vuramıyorum. Öldüm galiba şu anda.
Bunun sebebi de şey, yol savaşçısının köpeğini zehirlemesi gibi düşünebilirsiniz. O andan sonra konsantrasyona karşı yetenek atmanızı engelliyor. Yeni hiddet sıfırladığı için vurmaya korkuyorum. Şu arkadaş konslasın. Güzel. Benim kritiğimin üstüne vuracağı için bana dönmez. Yani biraz fazla konuştum ama kesim hızlı olduğu için kesim bitene kadar anlatmak istedim. Şimdi öldüm. Yani hiç ölmemiştim. <laughs> Öldüm. Aha, torba var. Bakalım ne çıkacak. Gruba ne çıktı? Gruba reçete çıktı çoğunlukla sanırım. Şimdi ben totemimi yapacağım arkadaşlar. Totemim benim burada böyle bir tur atmak. Bir tur atarken de oyun sarıyormuş. <laughs> Ne şey olur. Aslında iki reçete attı. Pantolon atma ihtimali olabilir. Karakterde sadece Halley pantolon var. Bu Halley pantolon da Karaköy ilk geldiği zamanlarda, e, bu karakterim giremiyordu şeye, komisere. O zamanlar şifacımla kesmiştim. Sonra Umut dergisinden almıştım. Hadi bakalım. Hop. Reçete. <laughs> Bana pantolon reçeteleri akıyor bugün. Bu kesimde bu şekilde oldu arkadaşlar. Günlüğün bu bölümünü de burada tamamlayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.